Benden nefes beni yalan et ama ne yapacaksın dönse devran dön.
Köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aptal herif ya! Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
Kahvaltı ederken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeğimi yerken aklımda akşam yemeği oluyor. Akşam yemeğine oturduğumda sonrasında neler atıştırabileceğimi düşünüyorum.
Evet Burak, polisin numarası kaçtı?
Otuz beş.
Evet, aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı?
Otuz beş.
Evet, harika.
Destan yazar birer birer, bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar.
И убегаю от тебя, прости. Теперь я просто трип огнедоли. Я помню наши сегментоли.
Cipsi ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Berat?
İstemem.
Zaten yoktu.
Გამოქონდა ალვის ჩამონათალი, ატქნა ფოტომი ამე საყვალი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი, ატქნა ფოტომი ამე საყვალი შემონათვალი.
Kırıldı kanadım, kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Cigarettes in tiny Liquor bottles, just what you'd expect. Inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect. Inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny.
Shall call it Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey.
Ama ama bu kim?
Günlüklerin yazarı. Kardeşim.
Oğlum bak benim ağzımı bak benim ağzımı bozdurma. Kime diyorsun? Annesi pis kadın.
Ölmek istiyorum. Bunu biliyorum. Öldür o zaman. Daha vaktin var. Of!
Go, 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 go! Awesome! Bruh.
Yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar, Zenon farım.
Kötü biri miyim ben?
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
What you twerking with?
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy up.
Go ahead, be gone.
Go, let's go.
Celebes Production. Flex on a nigga like
Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum.